Merhaba arkadaşlar. Ee, günün hangi saatinde beni izliyorsanız merhaba, günaydın, tünaydın, iyi akşamlar demek istiyorum. Ee, açılışı bu şekilde yapayım dedim. Nereden başlayacağım bilemiyorum. Başlıkta gördüğünüz gibi, e, başlıkta da belirttim. Biraz e, sohbet vlogu oluşturmak istedim. E, en son yaptığım bir yemeği atmıştım. Karnıyarık yemeği diye. Onu da bu meyanda söylemiş oldum. Yukarıda postunu bırakacağım. E, izleyebilirsiniz. E, bugün de bir sohbet vlogu oluşturmak istedim dediğim gibi. Aslında birkaç gündür çek-, çekim yapamıyordum rahatsızlıklarımdan ötürü ama e, fark ettim ki yani boşlamak demeyelim ama bir boşluğa düştüm. Şu an aslında nasıl konuşacağımı bile e, her gün atmaya göre bir iki üç gün araya girince inanın konuşmayı bile unutuyormuşsunuz. Ama direkt konuya girişmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, e, ben kızımı nasıl sütten kestim, e, onu sö-, onu açıklayacağım ve e, biz aslında başta e, süt emerek e, uyuyordu. Yani biberonla hiç alışmadı. E, ama e, yani açık söylemem gerekirse hani e, emzik ve biberon almadığı için e, ben süt verdiğim için beni emerek uyuyordu. E, daha küçük, yani altı ay demeyelim de sekiz dokuz ay bu şekil sürdü. Ve artık ben zamanla çok yorulmaya başladım. Yani e, gerçekten yorucu oluyor. Gece uyandığı dakika misal emzik veremiyorum. Direkt yanıma alıyorum yatağımdan. Ve e, o esnada bir uyanma e, süreci, yani saniyeler içinde bir uyanmaya başlıyor. Bu sefer geri pışpışlamaya, işte ağzımda e, göğsüm varken uyutmaya çalışıyordum. Gerçekten diyebilirim, yani çift kişilik bir yatağın e, en uç köşesinde aylarca uyudum ve artık çok zorlanmaya başlamıştım. E, uykumu alamıyordum. Bir e, araştırmaya başladım. İşte çevremdekilere, büyüklerime sormaya çalıştım. Hani nasıl yapacağım, nasıl başaracağım diye. Ve e, dediğim gibi birkaç e, video öncesinde de gene kızımla alakalı paylaştığım bir video vardı. E, orada da ben belirttim aslında. Gerçekten kızım e, emeği seven bir çocuktu. Yani gerçekten aslında huysuzlanınca, sancısı olunca, diş çıkardığı dönemler, e, ya inanın çocukların içinde oynuyor, çocuklar vursun, gelip yapmak istediği şey emmek oluyordu. Ve bu süreçte inan anneyi çok yoruyor. E, dışarıdan çok ses geliyordu. Özür dilerim, e, başta fark edemedim. E, hemen camı kapatıp klimayı aç-, açtım. Daha net beni duyabilmeniz için.
E, devam etmem gerekirse bu süreç anneyi çok yoruyor. Yani e, tabii ki aslında çocuğun e, gelişimi için de çok iyi bir şey değil. Çünkü o çocuk her uyandığında sana destek, e, senin desteğinle uyumaya çalışıyor. Ve e, dediğim gibi bu süreçte e, uykusundan aslında e, yarım kalkmış oluyor. O bir on on beş dakika süre içinde tekrar uykuya daldırtmak zorunda kalıyorsunuz. Eğer uyku saatinde uyanmadıysa, ki çoğunlukla da daha küçükken sık sık uyanıyor. E, sıkıntılı yani. O, o bir süreç sıkıntılı. E, sallanmayı hiç sevmeyen bir bebekti. Hele de yaklaşık bir yaşına kadar ben ayağıma koyduğum dakika bağıran bir bebekti. Sonra ben sütten e, kestim. E, şöyle kestim. E, on dokuz aylıktı. Dedim ki artık yeter, yani bir buçuk yaşını doldurduk. Yeter artık, gittiğim yerde huzurum olmuyor, duramıyorum, sürekli ağlıyor. E, eli tişörtümün içinde geziyoruz, sıkıntılı. Dedim tamam artık, yani e, zaten fazlasıyla altı aylıkken başlamıştım. Et besin de yiyor. E, gerek yok yani, çok önemli değil, bırakabilirim diye karar verdim. E, aslında şu kararı şuradan direkt söylüyorum ama inanın çevrem biliyor, arkadaşlarım. E, çok bir, bir iki saat vermeyip bugün vermeyeceğim dediğimde iki saat sonra tekrar süt verdiğim oluyordu. E, ama dayanamıyordum diye. Öyle bir raddeye geldim ki en son dediğim gibi dedim yok yani artık o bir iki saat değil, kendimi tutacağım, vermeyeceğim. Artık bu sütün ona çok büyük bir faydası yok. Zaten dediğim gibi on dokuz ay emdi. Allah nasip etti. Allah bütün annelere, bütün e, isteyenlere nasip etsin. Ondan sonra biz zaten e, ilk günü evet e, bir tuhafsadı. Tabii her sütü istediğinde ben e, başka bir şeylere yönlendirttim. Oyuncakları olsun, işte televizyon olsun ya da dışarı e, bunu uygulayabilirsiniz. Yani bahar mevsimi ise, yaz mevsimi ise e, dışarıda çok aklına gelmiyor. Hele de oyun alanında, park alanında ki şu an pandemi süreci diye çıkamıyoruz ama e, aklınızda bulunsun. O direkt o çocuğun bir aklını karıştırıyor. E, ilk günü o şekil kurtardık. Akşamı biraz zorlu geçti. E, çok uyandı, çok istedi ve ben o süreçte e, aslında hata demeyeyim de üç ay sürdü çünkü şu an ondan da kurtulduk. Hata değil ama bir şeye tutunmam gerekiyordu. Şimdi birçok e, pedagog dinledim, izledim. Sorduğum büyüklerim dediğim gibi tecrübeli insanlara soruyordum. E, sütten kesip sallamaya alıştırma, bu sefer de sallamak başına bela olur diyorlardı ama bana mantıklı gelmiyordu. Çünkü e, bir bağımlılığı var. Bu çocuk on dokuz ay, e, bir buçuk yaşına kadar bunu yapmış. Ya ben bu çocuktan direkt bunu kesemem. E, peki ne yapabilirim? Hani bir şeye tekrar alıştırmam gerekiyor. E, en azından ona tutunup hiç değilse bir dönem, yani en azından memeyi sütü unutana kadar bir şey yapmam gerekiyor. E, pışpışlamayı deniyorum. Daha çok sinirleniyor. E, hani beni avutma dercesine giriyor. E, aslında haklı çocuk, ben onu avutmaya çalışıyorum. Dedim ki yok, böyle olmayacak. Bir iki, birkaç defa yaparsam e, alışır. Ayağıma koyup salladım. Ayağıma koyup salladım. Yalnız zaten şöyle bir durum var. Sütten kestiğiniz zaman gece uykusu düzene giriyor. Yani ilk üç gün bir hafta değil ama giriyor. Yani benimki, yani kızım çok şükür Allah, e, ilk geceden girdi. Yani o ilk gecenin ağlama krizine girdiği gecenin ertesi gecesi hiçbir şey olmadı ve gece bir defa kalktı. Onda da ayağımda e, az böyle bir salladım, tekrar daldı, yatağına bıraktım. E, ama her bebekte bir olmuyor.
Sonra ne yaptım? Ee, dediğim gibi o ilk geceyi o şekil atlattık. Biraz kucağıma aldım, biraz pışpışladım, biraz elini e, tişörtümün içine geçirmek istedi. İzin verdim. Biraz e, ol, olması gerektiği gibi davrandım. Çünkü biliyordum yani ve kızım gerçekten dediğim gibi emmeye bağımlı bir çocuktu. Yani ben direkt bunu aşamayacağımı farkındaydım. Ee, o gecenin sabahı uyandığımda inanın çok zordu. Bayağı zordu. Yani ben diyebilirim böyle gözlerimin altı mosmor, yüzüm böyle bir tuhaf gezdim evde ama e, birkaç gün zorlu geçeceğini tahmin etmiştim. E, o günün sabahı işte e, çok aramadı aslında. Şöyle oldu. E, arkadaşım çocuğuyla birlikte geldi. Bir ikindiye kadar onlar gidene kadar oyuna daldı. Beni unuttu. Birkaç kere geldiğinde ben e, ben anlıyordum bana süt için geldiğini ama eline atıştırmalık bir şey verip ya da sohbete devam edip onu arkadaşına yönlendirdiğimde saat beş buçuk altıya kadar da o şekil kurtardık. Tabii beni akşam için bir korku bastı. Ben akşam ne yapacağım? Aynısı mı olacak? Zaten bir gece öncenin akşamı ben yani e, uykusuz kalmışım. E, berbat bir haldeyim. Bu gece de bu şekil geçer mi diye bir tereddütlendim. E, hemen saat sekiz, sekiz buçuk gibi yemeğini yedirdim. Karnını doyurdum. E, dokuz buçuğa kadar bir vakit geçti. Uyumadan önce bir, biraz suyunu içti. Yatağa gittik. Ayağıma koydum. Hiçbir şey yapmadı. Yani ağlamadı, iteklemedi, kalkmaya çalışmadı. Sevindim, dedim herhalde yani bu, biz bunu aşıyoruz. Ee, tam daldı, ayağımdan bıraktım, gözünü açtı. <laughs> Ağlamaya başladı ama nasıl bağırıyor. Ee, muhtemelen o durumun yokluğunu hissetti. Tekrar ayağımı aldım. Ayağımda uyuyakaldı. Bir, bir saat ayağımda bıraktım. Çünkü e, bıraktığım dakika kalkacağını hissettim. Sonra e, yatağına bıraktığımda o geceyi sakin bir defa kalkarak geçirdik ve diğer her geceyi anlatmama gerek yok. Çünkü ikinci geceden itibaren biz bunu aştık ve e, sallamayla devam ettik. Gündüz bir defa uyuyor. E, o süreçte de salladım. yirmi bir ayına kadar anlatıyorum şu an. Kızım şu an yirmi bir aylık. E, on dokuz aydan yirmi bir aya kadar e, o üç aylık süreçte e, dediğim gibi sallamayla zaten kesildi. Hemen iki üç gün içinde unuttu, istemez oldu. Şu an böyle e, hani bir tabir vardır ya, affedersiniz, yediğin kaba pisleme derler, çok özür dilerim. Aslında şöyle bir durum içinde kızım. İstemiyor, yani süt içmek istemiyor, zaten süt gelmiyor da istemiyor ama e, hala bir saygınlık içerisinde bir sevgi duyuyor. Bazı bebeklerde vardır ya, annesinin göğsünü gördüğünde pisler, itekler, ağlar. E, kızım galiba yediği kaba pislememe durumu içerisinde e, cici diye hitap ediyor. İşte gelip e, dokunmaya çalışıyor ya da dediğim gibi e, gördüğü zaman herhangi bir ters tepki vermiyor. Bu da benim hoşuma gidiyor çünkü e, tabii bunu bilerek yapmıyor. Yani yapan çocuklar da bilerek yapmıyor. Ya da anne bir şekilde göğsünden, memeden soğutmak istediği için ona e, yani bazı benzetmelerde bulunuyor. Çocuk o yüzden tiksiniyor. Bizde böyle bir durum olmadı. E, kızım da zaten direkt ona karşı ön yargılı gelmedi. Hala dediğim gibi e, Daha önce beslendiği e, besin kaynağına diyelim. E, onun gelişimi için faydalı olan tek şeye hala saygı ve sevgi içerisinde. E, şöyle söyleyeyim, şimdi de şu aşamadayız. Bugün beşinci gün. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ben üç aydır sallıyordum. Aslında bana e, sallama, işte sütten kesip ona bağımlı etme dediler. E, yapmayın. İnan ki çünkü çocuğu bir şekilde tatmin etmen gerekiyor. Ya kucağına alıp gezdiriyorsun oda oda, pışpışlıyorsun, sırtını sıvazlıyorsun. O çocuk o şekilde alışıyor ve artık iki yaşında bile biliyorum ki anneler çocuğu kucağında uyutuyor. Gece kalkıp evde volta atıyor. Bu daha zor. Ee, ben en azından e, ayağımda koyup iki sallayıp tekrar daldığında bıraktım. Beşiğimiz sallanan beşik ama ben beşikte hiçbir zaman sallayamadım. Çünkü kızım beşikten sallanırken gözünü açıyor. Yani sallanmayı sevmiyor beşikte. Bu üç ay ayağımda salladım. Şöyle bir yol izliyorum beş gündür. Bunu da sizlerle hemen paylaşayım. Ee, beşiğe bırakıyorum. Aslında zor bir şey değil de hani maksat sallamayı da bıraktım e, deyip sizlere umut olmak istiyorum. Korkmayın. Sallamaya da çocuk evet alışabiliyor ama o da sizin elinizde. Biraz sabır, biraz gayretle o çocuğa onu da unutturabiliyorsunuz. Beşiğe koyuyorum. Pış pışlamıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Yanında bile durmuyorum. Beşiğimiz e, oturduğumuz odanın içinde. Yatak odasında da ufak bir yatağı var. E, yatak odasında onun içinde yatırıyorum ama büyük kendi beşiği bu odada. Çünkü ben e, günün on iki, gecenin on ikisine kadar bu odadayım. Ve kızım burada uyuduğu zaman iki saat oturduğumuz odada uyuyor. Bir buçuk saat, iki saat uyuyor. E, küçüklüğünden beri yani ben hep oturduğum, yani daha çok bulunduğum yerde onu uyutuyordum. E, zaten arka tarafı da bir, yani evin arka tarafı diyeyim, yatak odasında da zaten bir geceleri uğruyoruz o odaya. Gündüz uğradığım bir oda değil ve mutfağıma da uzak aslında. Şöyle söyleyeyim size, uzak. Yani arkada ağladığı zaman duymuyorum. Evim büyük olduğu için arka tarafı duyamıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Yatağa bırakıyorum. Zaten televizyon kapalı oluyor. Yanına istediği bir oyuncağını, bebeğini bırakabilirsiniz. Aslında bırakmayabilirsiniz. Oyuncak olmasa da şöyle peluşla falan çok oynayamıyor. Ee, mesela araba oldu mu arabayı beşiğin kenarından sürmeye çalışıyor ama dediğim gibi peluşunu, bir oyuncağını bırakıyorum. Ee, yastığa, yani yatağın içine bırakıp odadan çıkıyorum. Zaten bir beş altı dakika, on dakika yatağın içinde bir dolanıyor. Ara sıra bir sesleniyor anne diye. Yani çıkmak istediğinin farkına varıyorum ama e, hiçbir şekilde onun, o, o, o tarafa geçmiyorum. E, uyumasını istediğim için yaklaşık bir on dakika içinde de kendi dolanarak uykuya dalıyor. E, biz beş gündür bunu yapıyoruz. Bunu gündüz değil gece de yapıyoruz. Gündüz de şu şekil yapıyorum. Karanlık olduğu için korkuyor. E, ben de yanına gidiyorum ama arkamı dönüp yatıyorum. Yani onu pışpışlamıyorum. E, ya da ne bileyim nasıl yapılır. E, sırtına yani sıvazlamıyorum, masaj yapmıyorum ya da ne bileyim ayağıma koymuyorum zaten.
E, ne olarak anlatayım? Hani e, ben arkamı dönüyorum. Aslında biraz da e, şu pandemi sürecinde bunu hisseder oldum. Dedim ki oldu da hastaneye giderim, bir durum olur. Çünkü hiç kimsenin şu an garantisi yok. Virüs her yerde. Ya o gece hani eşim, çünkü kimsenin ayakta sallatmasına izin vermiyor. Hiç kimsenin. E, babasıyla birlikte kaldığında babası baş edebilir mi? Ya da bensiz uyuyabilir mi süre, düşüncesiyle ben bu süreçte gerçekten e, ona ara sıra alıştırtıyordum. Ya televizyonun önünde uykuya kalıyordu. Ya dediğim gibi böyle atıyordum, yani atıyordum derken bırakıyordum koltuğun üstünde televizyon açık, yani sesli ortama alıştırarak uyutuyordum. E, bu pandemi birazcık beni bunlara meyillendirdi. E, çok şükür iyiyiz. İnşallah herkes iyi olur. Hepimiz iyi oluruz. E, dünyaca hepimiz iyi oluruz. Cani gönülden diliyorum. E, ama bazı şeyleri bu süreçte galiba anlayabildik. Bilmiyorum yani ben kendi açımdan en azından e, bir şeylerin zararlı olduğunu, bir şeylere yöneldiğimizde daha iyi olduğunu anlayabildik. Her şerde bir hayır vardır dedikleri bu olsa gerek. Ee, İnşallah daha az ya da daha az da demeyeyim. İnşallah tamamıyla ölümlerin bittiği, e, hastanelerin boşaldığı bir sürece de gireriz. E, tek umudum, dileğim bu. Bu meyanda dediğim gibi beşiğin içine bırakıyorum ve kendi kendine uyuyor. Akşam da zaten sırtımı dönüyorum yatağın içinde. Kendi bir on on beş dakika sürüyor. Akşam biraz daha zorluyor beni ama yani zorluyor beni dediğim hemen uykuya dalamıyor. Ee, ama uyuyor. Bir on on beş dakika içinde uyuyor. Ee, bu şekilde biz sallama dönemini ve e, sütten kesme dönemini atlattık. Rahatlıkla atlattık. Dilerim bütün anneler benim gibi kolaylıkla atlatırlar. E, hamile olanlar için hayırlı doğumlar nasip eder inşallah Rabbim. E, kucağında olanlara da sağ salim büyütmeyi nasip etsin. Daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, e, beni sonuna kadar izleyip e, beğeni yaparsanız, yorumlar aşağıya bırakabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. E, rahatlıkla cevaplarım, gönül rahatlığıyla. E, hep, hep yapacağınız her şey için teşekkür ederim. Şimdiden elinize sağlık. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.